Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde gökkuşağı dondurması nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bu tarifi de çok istiyordunuz. Bomba bir tarif daha geliyor. Başta tadım yapacağım. Daha sonra malzemeleri göstereceğim. Daha sonra tarifin yapılışına geçeceğim. Başta hemen bir tanesini şöyle bir açıyorum. Şöyle kenara alayım. Şunu şöyle bir açalım. Hızlıca paketinden çıkarıyorum. Şöyle hepsini de bir göstereyim size. Şöyle boldan boldan aldım. Şuna bakın. Rengarenk. Hepsi de birbirinden güzel. Burada 3 farklı dondurma kullanılmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim istiyorsan yakın çekim yap. Limonlu, portakallı, bu da çilekli. Üst kısmında da arkadaşlar beyaz çikolataya muhtemelen benim tahminim gıda boyası eklemişler. Üzerine de böyle patlayan şekerler var ya, onlardan eklemişler. Yani çocukluğumuzu hatırlatıyor diyebilirim. Şöyle tutuyorum, tadına bakıyorum. Evet. Ağzımda şu an patlıyor zaten. Çok keyifli. Bir tarafta limon, bir tarafta portakal. Çok iyi ya. Gerçekten yaz için böyle inanılmaz keyifli, böyle serinletiyor. Özellikle ben bu tarz dondurmalara bayılıyorum. O klasik dondurmalardan, sütlü dondurmalardan daha çok seviyorum bunu. Bunu çilekli. Benimki biraz böyle kalıp olarak belki yani bu incelikte bir kalıp bulamayabilirim ama buna yaklaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Lezzeti özellikle. Umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalar. Dediğim gibi şimdi malzemeleri gösteriyorum. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemelerimin hepsi bu kadar. Başta çilek ve diğer meyveleri püre haline getirmekle başlıyorum işe. Evet, dediğim gibi başta çilekleri ne yapacağız? Püre haline getireceğiz. Şu iç kısmını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şunu çıkarayım, görüyor musunuz? Aşağı kadar çilek devam ediyor. Başta çileği yapacağız ama çileği yapmadan önce çileğin sadece şekeri yeterli olmayacaktır. Önce bir şiresini yapalım. Ondan sonra karıştıracağız zaten. Şöyle bir kasenin içerisine çeyrek çay bardağı şeker ekliyorum. Bir su bardağı kaynamış su ekliyorum. Daha hızlı bir şekilde erisin diye şekerim. Şöyle yeni bir oyuncağım var arkadaşlar. Bu kahve köpürtmekte kullanılıyor. Bilmiyorum, sağa sola sıçratmazsa bununla karıştıracağım. Deneyelim. Şöyle açıyorum. Evet, şöyle bir karıştıralım. Şuna bakın, çok güzel ya. Hiç yorulmadan karıştırabiliyorsunuz. Çok keyifli. Evet, kısa bir süre içerisinde zaten şekerimiz eriyecektir. Çünkü suyumuz sıcak. Evet, şekerimiz kısa bir süre içerisinde eridi. Şimdi bunu şöyle bir kapatıyorum. Bunu kenara alacağım. Şimdi de neyde sıra? 2 su bardağı çileğim var. Bunları püre haline getireceğim. Evet, makinenin içerisine bir tanesini ekledim. Diğerini de aynı şekilde ekleyelim. 2 su bardağını eklemiş bulunduk. Yaptığımız şekerli su karışımın yarısını sadece ekliyorum bunun içerisine. Bu kadar yeterli. Diğerini yine kullanacağım daha sonra. Kapağını kapatıyorum bunu ve çekiyorum. Fişini takmamışız. Şimdi fişini taktım ve çekiyorum.
Evet, kısa bir süre içerisinde zaten püre haline gelecekti. Evet, bu kadar yeterli. Bir 10 saniyede kendine geldi. Şuna bakın, mis gibi çilek koktu zaten etraf. Çilek beni kenarda beklerken isterseniz şöyle bir çuvalla, bezle veya bir tülbentten faydalanabilirsiniz. Şöyle içini açıyorum. Böyle gıdada sürekli kullanıyorum bunu ve yapmış olduğum çileği bunun içerisine aktarıyorum. Şunları ziyan etmemek için şekerli karışım vardı ya, onu da şöyle içerisine aktarıyorum. İçindekileri de alsın diye tekrar çuvala aktarıyorum bunu. Ardından bunu kaldıralım. Püresinden ayırmış olacağız burada arkadaşlar. Böyle sıka sıka ne yapacağız? Suyunu çıkaracağız. Evet, gördüğünüz gibi çilek içinden ayrıldı, püresinden ayrılıyor. Sadece suyu ve aroması aşağıya geçiyor. Hepsini bu şekilde sıka sıka aşağı aktarıyorum. Birinci katman olan çilek suyumuz hazır. Bunu kenara alıyorum. Şimdi ikinci katmana geçiyorum. İkinci katmanımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Portakal olduğu için şimdi portakal suyunu hazırlayacağım. 2 adet portakalım var. Bunları başta bir ikiye bölelim şöyle. Ve bunların hızlıca suyunu sıkıyorum. Portakal suyumuz hazır. Şiresini de hazırlayalım. Çeyrek çay bardağı şeker, 1 su bardağı sıcak. Ne yapacağız? Suyla karıştırıyorum bunu. Ve bunu ne yapalım? Yine karıştıralım. Şekeri bir eritelim arkadaşlar. Evet, şekerimiz eridi. Kapatalım şöyle. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi bu ikisini ne yapacağız? Yine süzgeçten geçiriyorum. Şöyle bir kasem var. Bu sefer siyah bir tülbent aldım. İçerisine başta portakal suyunu ekliyorum şöyle. Oo, mis gibi. Şimdi havaya kaldıracağım. Hızlı bir şekilde süzülecektir. Görüyor musunuz? Hemen aşağı akı veriyor. Diğeri gibi değil. Tülbent çünkü bir parça daha aralıklı. İki kat yaptım. Siz de iki kat yapın bu arada. Posasının tamamından bu şekilde sıka sıka ayırıyorum onu da. Yapmış olduğum karışımın bir yarısını ekliyorum. Tadını kontrol edeceğim. Bu kadar yeterli. Şöyle bir karıştıralım. Şöyle bir tadına bakalım. Evet, şeker oranı da muhteşem olmuş. Bunu kenara alabilirsin. Sonra değerlendirebilirsin. Evet, portakallı karışım da hazır. Şimdi üçüncü katmana geçiyorum. Evet, üçüncü katımız da limonlu arkadaşlar. Şimdi limonları doğramaya başlayalım ve sıkalım. Başta limonları şöyle ikiye bölüyorum. Ardından bir kasenin içerisine şöyle hepsini sıkıyorum. Çok keyifli bir alet bu ya. Gerçekten inanılmaz keyifli. Çekirdeğinden de ayıklıyor seni. Çok kısa bir süre içerisinde çalışıyorsun. Görüyor musun? Şuna bak, sulu sulu mis gibi ya. Limonları bu şekilde sıkıyorum. Limonunu sıktım. Yanında hemen şiresini hazırlıyorum. Bir su bardağı sıcak su. Bu sefer ne yapıyoruz arkadaşlar? Yarım çay bardağı. Limon ekşi olduğu için yarım çay bardağı şeker kullandım. Bu da karıştırabiliriz artık. Şöyle basıyorum. Karıştırmaya başladı. Çok eğlenceli ya. Evet, şeker eridikten sonra yine süzgeçten geçirme işlemine başlayacağım arkadaşlar. Evet, şekerimiz eridi. Bunu bir kapatalım şöyle. İkisini geriye alıyorum. Bir kase aldım yine. Yine şöyle tülbentimi seviyorum. Ona bir yuva yaptım. İçerisine limonunu ekliyorum.
Ayrıca suyunu da ekleyebilirim artık şöyle. Bir kısmını ekledim, tadına bakacağım. Daha sonra ne yapacağız? Eğer daha istiyorsa daha da ekleyebiliriz. Şöyle süzüyorum artık şöyle. İyice bir sıkalım. Hepsini süzmüş olduk. Mis gibi görüyorsunuz. Hiçbir posa kalmadı. Evet, şöyle bir karıştıralım. Bir tadını kontrol ediyorum. Biraz böyle ekşi olmuş. Diğerini de aktarıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum bunu. Tamamını ekledim. Bir daha bir kontrol ediyorum. Evet, işte istediğimiz kıvam tam da bu. Bu da hazır arkadaşlar. Şimdi artık bardaklama zamanı, dondurma zamanı. Evet, 3 karışım dediğim gibi hazır. Kademeli olarak bunun içerisine ekleyip ekleyip donduracağım. Başta neyle başlıyoruz? Çilekle başlıyoruz. İlk kademe çilek. Şöyle bir kontrol etmek istiyorum. İçerisine aktarıyorum. Görüyor musunuz? Göz hizasıyla alıyorum şu kırmızı çizgiyi. Kırmızının en son, yani çileğin son geldiği yeri göz hizası alıyorum. Buradan bir kepçe aldım. Hunimi ekledim. Şöyle göstereyim ve içerisine böyle tatlı tatlı ekliyorum. Göz hizamı aldığım yere gelene kadar böyle eklemeye devam edeceğim. Evet, hemen hemen bu kadar arkadaşlar, yeterli. Hatta şöyle bir kontrol ediyorum. Şu dip kısmına getiriyorum. Evet, istediğim yere gelmiş bulunmakta. İstersen ben buna daha kırmızı olsun diye gıda boyası da ekleyebilirim ama bence hiç gerek yok, doğal olsun. Bunu kenara alıyorum ve hızlıca bunu buzluğa atıyorum. Bunu ekleyeceğim. Kapağını kapatacağım ve donana kadar bekleyeceğim bunu arkadaşlar. Kapağını kapattım. Donunca artık ikinci kademeye geçeceğiz. Evet, arada kontrol ettim arkadaşlar. Çok güzel donmuş. Şöyle size de göstereyim. Evet, olay işte budur. Şimdi ikinci katmanını ekliyorum buna. Evet, ikinci katman içinde göz hizası aldım. Hemen hemen şuraya kadar ekleme yapacağız arkadaşlar. Bunu yine kenara alayım. Şöyle hunimi üzerine ekliyorum. Portakalımdan bir parça aldım. Bunu kenara alayım. Size yaklaştırayım. İyice bir gösterelim. Şöyle yavaş yavaş ekliyorum. Dediğim gibi istediğim seviyeye gelince duracağım artık. Evet, bu kadar yeterli. Hunimi de çektim. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Yine hızlıca buzluğa atıyorum bunu. Şöyle bir açalım. Evet. Bunu da ekledim. Hızlıca kapatıyorum erimeden ve donmasını bekliyorum arkadaşlar. Donunca çıkaracağız. Üçüncü kademeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bu da dondu. Bunu da hızlıca çıkaralım. Şöyle şuna bakın, çok güzel oldu. Şu an iki renk, üç renk olacak. Bunu da çıkardım şöyle. Üçüncü kademeye geçmeden şöyle bir şey var. Çubuklarını eklemek lazım. Nasıl yapacağız? Normalde ben limonluyu bunun içerisine eklesem, çubuğu içerisine eklesem böyle yana yatacak arkadaşlar. Onun için ne yapıyorum? Ona bir yer açıyorum. Şuradan şöyle tutarsın. Bir parça onu böyle bir kazarsın arkadaşlar. Çubuğun yerini oluşturursun. Çok fazla tabi zedelemeden. Sadece çubuk boyutunda böyle ince bir çizgi çekiyorsun ona. İyice bir yer etsin diye. Şu fazlalığı da alacağım tabi. Evet, istediğim derinliği yarattıktan sonra, istediğim kıvama geldikten sonra şöyle Alıyorum. İçindekini de şöyle bir alalım. Ardından çubuğunu şöyle tuttum. İçerisine batırdım. Görüyor musun? Artık duruyor. Zaten geri kalan kısmı arkadaşlar limonlu olacak. Bu arada bir sürü içecek arttı. İstersen bundan bir 8 tane 9 tane çıkarabilirsin. Ne yapıyorum? Şöyle tutuyorum. Ben daha sonra devam edeceğim bunu. Başta bir tanesiyle bir başlayalım. Deneme yapalım. Şöyle tutuyorum. İçerisine böyle yavaş yavaş aktarıyorum arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bunu da hızlıca buzluğa atıyorum. Evet, dolaba ekledim. Hızlıca kapatıyorum arkadaşlar bunu da. Evet, üçüncü kademede dondu. Bunu açıyorum tekrardan şöyle. Şuna bakın ya. Çok güzel oldu. Üç rengi yakaladık. Muazzam gözükmüyor mu sizce de? Bence çok güzel gözüküyor. Şimdi bu burada kalsın. O alt kısımdaki patlayan şekerli karışımı yapacağız. Bu kenarda beni böyle beklesin buzlukta. Evet, söylediğim kısım bu arkadaşlar. Üzerinde böyle görüyorsunuz belki çıkıntıları. Bunlar patlayan şeker. Patlayan şekerlerimi nereden temin ettiğimi söyleyeyim size. Evet, şu topların içinde çıkıyor arkadaşlar. Bizim Bade'ye bunlardan böyle arada alıyoruz. O tabii ki istiyor. Biz böyle çok yani hoşumuza giden bir şey değil aslında. Böyle içinde çeşitli çeşitli oyuncaklar çıkıyor. Hatta bunu da bir açalım şöyle. Hızlıca şöyle bir göstereyim. Hepsinin içinde bir tane patlayan şeker çıkıyor. Şöyle bir açalım bunu. Şöyle hızlı bir şekilde. Görüyor musunuz? Bunda da bir tane çıktı. <laughs> Şunu kenara alayım. Evet. Bunlardan kullanabilirsiniz. Ya da bunlar internette de satılıyor arkadaşlar. Atıyorum 50 tanesini böyle 15-20 TL arası bir şeye satıyorlar bunları. Yani çok uygun aslında. İsterseniz bu tabakaya sadece çikolatasını eklersiniz. Bu patlayan şekeri eklemeye de bilirsiniz. Size kalmış tabii. Ben orijinaline yaklaşmaya çalışacağım bu arada. Bunu kenara alayım. Şimdi başta çikolataları benmari usulü eritelim. Ardından gıda boyası ekleyelim. En sonunda patlayan şekerle onu taçlandırıp dondurmamıza batıralım arkadaşlar. Hızlıca bunu benmari usulü eritmeye geçebilirim. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine kaynamış su ekliyorum. Üzerine borcam ekliyorum. Borcam suya değmemesi gerekiyor. Yoksa çikolatanız yanar. İçerisine 2 adet beyaz çikolatayı parçalayıp ekliyorum. Ve arkadaşlar bunu şöyle karıştıra karıştıra eriteceğim. Görüyor musunuz? Zaten hemencecik erimeye başlıyor. Bunlar tamamı eriyene kadar ne yapacağız? Böyle karıştırmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar daha akışkan olsun diye içerisine 1 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyeceğim. Evet, bunu karıştırmaya devam ediyorum sıvı yağ ekledikten sonra. Evet, böyle minik minik pütürcükler kaldı mı ne yapacağım? Kaldıracağım. Çünkü kendi sıcaklığıyla da erimeye devam edecektir. Evet, son demlerine gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Evet, birazdan kapatacağım altını. Evet, bence bu kadar yeterli. Şu görmüş olduklarınız zaten dediğim gibi kendi ısısıyla eriyecektir ve bunu hızlıca kaldırıyorum. Ve daha fazla sıcağa maruz kalmasın diye ayrı bir kaba aktaracağım. Hem de böyle küçük bir kaba aktarırsanız batırırken daha rahat edersiniz arkadaşlar. Tamam, dondurmanın tamamını batırıp rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz sağa sola bükmeden. Evet, şu yeşilliği yakalayabilmek için ne yapacağız? Gıda boyası eklemesi yapabiliriz artık. Şöyle gıda boyasını açıyorum. Şuradan şöyle bir parça aldım. Bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Kontrol edeceğiz. Önce ekleme yaptım.
Ardından bunu şöyle bir karıştıralım arkadaşlar. Bakalım o renge ulaşabilecek mi? Şöyle karıştırıyorum. Belki daha da ekleme yapmak zorunda kalabiliriz. İyice bir karıştıralım. Homojen kıvama geldikten sonra duracağım artık. Tamamının erimesi lazım. Görüyor musunuz? Rengi dönmeye başladı. Bu yeşillik yeterli mi diye bir kontrol edeceğim. İçinde tamamı eridikten sonra rengi iyice oturacaktır. Ama ben görüyorum hala pütürcükler var. Onun için durmayın arkadaşlar. Bir tarafta toplanmasın. Homojen kıvama gelene kadar bunu karıştırmaya devam ediyorum böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rengi oturdu. Bence hemen hemen aynı renkte oldu. Ve şimdi artık ne yapalım? Dondurmamızı kalıbından çıkaracağız. Tabi ne yapıyoruz? Batırmadan önce içerisine patlayan şeker ekleyebiliriz dediğim gibi. Hiç eklemeyebilirsin. Sana kalmış. Şöyle tutuyorum patlayan şekerimi, kabından açtım ve tamamını içerisine şöyle boca ediyorum. İstersen bir tane daha ekleyebilirim ama bence gerek yok. Bu kadar yeterli. Bunu bir karıştıralım. Her tarafa homojen bir şekilde yayılsın arkadaşlar. Şuna bakın, tam istediğimiz görüntüye bence ulaştı. İki tane bence eklemeye gerek yok. Siz isterseniz iki tane veya daha fazla ekleyebilirsiniz. Şimdi de dondurmamı kalıbından çıkarıp getiriyorum. Evet, dondurmayı kalıbımdan çıkardım ve şöyle tutuyorum. Bir kısmını şöyle batırıyorum. Bu kadar yeterli. Şöyle kaldırıyorum. Fazlasını şöyle bir süzün. Zaten soğuk olduğu için donacaktır zaten, göreceksiniz. Donmaya başladı. Hemencik dondu aslında, şu an hazır bile ama ben ne yapacağım? İşimi riske atmıyorum. Hızlıca bunu buzluğa atıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yağlı kağıt koydum. Üzerine dondurmamı ekledim. Bunu kapatıyorum. Bir 5 dakika bekletmem yeterli olacaktır. Tam tamına 5 dakika oldu. Şimdi dışarı çıkarabilirim artık. Evet, çok güzel gözüküyor ya. Şuna bakın. Muhteşem oldu. Bunu biz yaptık. Düşünsenize, kendi evinde, kendi gökkuşağı dondurmanı kendin yapıyorsun. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Tadım yapacağız. Evet arkadaşlar, son durum bu. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum. Ağzımda böyle bir yanda çilek. Patlama sesleri de bilmiyorum size gelmiyordur muhtemelen ama patlayan şeker de kendini gösteriyor burada. Çok iyi. Direkt böyle o orijinal çileğin lezzetini alıyorsun. Büyük keyif ya. Şu portakalın da tadına bakayım.
Oo, çok keyifli ya. Şimdi de limonun bir tadına bakalım. Arkadaşlar limon bir tık böyle ekşimsi. Tabii kimisine büyük keyif verir bu. Kimisi bunun şeker miktarını arttırabilir. Kişiye göre değişkenlik gösterir. Şekil olarak da hani anımsatıyor, birebir aynısı değil. Nedeni de hani bizim kullanmış olduğumuz kalıp bu arkadaşlar. Birebir aynısını bulmak zaten mümkün değil. Kendi ev şartlarınızda hangi bardağı kullanmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Su bardağıyla bile yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yani su bardağını aynı mantıkla yine kat kat çıkabilirsiniz. Amacımız burada 3 farklı dondurmayı yakalamak, o lezzeti yakalayabilmek. Görüntüyü de az çok benzettik. Bence çok keyifli bir dondurma. Bence bunu mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Ben bunu yemeye devam edeceğim. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.